Hepinize selamlar dostlar. Kanalımızın ilk Nowa Online World videosuna hoş geldiniz. Eminim şimdi birçok arkadaşımız ne oldu, Nowa Online World'a mı geçtik diyecektir ancak hayır dostlar, Nowa Online World'ün yanında şu ana kadar ne yapıyorsak yapmaya devam edeceğiz. Haftada bir şu anlık Nowa Online World videosu izleyeceksiniz kanalımızdan. Şahsen ben tercihimi Phoenix sunucusunda Human bir Priest olarak yaptım. S T R B P oynayacağız. Sıfırdan teriminin resmen ete kemiğe bürünmüş haliyim şu anda. Çünkü hem oyunla ilgili detaylı bir bilgiye sahip değilim, hem de karaktere herhangi bir şekilde P U S dışında başka bir eklenti yapılmayacak. Dışarıdan müdahale edilmeyecek G B'dir vesaire. Sağ olsun Nova ekibi bundan yaklaşık bir, bir hafta on gün önce bizimle iletişime geçtiler. Sponsorumuz Oyuneks üzerinden bizlerle iletişime geçtiler ve oyunlarını denememizi istediler. Şahsen ben İlk başta birazcık ön yargıyla yaklaştım çünkü hayatımda daha önce hiç mobil üzerinden bir M M O tecrübem olmamıştı doğal olarak. Daha sonra oyunu denerken bir baktım şöyle uzanırken metroda, otobüste vesaire Knight Online vari bir oyun oynamak gerçekten bir iyi hissettirdi. <laughs> Yalan yok şimdi. Bu yüzden de tekliflerini kabul ettik. Onlara da buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. En azından N T T Game gibi insanları görmezden gelmiyorlar diyeyim kendi adıma. Birazcık sizlere Nowa Online World'dan bahsedeyim dostlar. Oyunumuz bir mobil oyun. Mobil üzerinden ya da tabletiniz üzerinden oyunu oynayabiliyorsunuz. Ancak herhangi bir emülatör desteğiyle bilgisayarınızdan oynamaya çalıştığınızda otoban sistemi mevcut. Bilginize, otobana yakalanmazsanız bile bir noktada G M ekibi tarafından banlanacaksınız. Çok ciddi yaptırımları var. O yüzden asla tavsiye etmiyorum hiçbirinize. Dediğim gibi oyunla ilgili çok fazla bir bilgiye sahip değilim ancak öyle dümdüz sıfır da değilim. Çünkü oyunu deneyimlediğim sürede elime güzel bir karakter geçti, bir arkadaşımın karakteri. Oradan birazcık bir bakınma fırsatı oldum sağa sola. Ufak tefek detaylara hakimim diyelim. Şimdi müsaadenizle hakim olduğum detayların bir tık üzerinden geçip sizleri de bilgilendirmek istiyorum. Öncelikle U I arayüzden bahsedelim. Sol üst tarafta nickimiz, hemen altında H P M P barımız. Onun da altında X barımız var. Dikkatinizi çekmek istiyorum. X barının sol tarafında bir play butonu var. Bu play butonunun olayı şudur. Şöyle gördüğünüz gibi dostlar, bastığımda oraya karşımıza bir uyarı çıkıyor. X P kitlemek istiyor musunuz? Bu ne demek? Ben sabit altmış level'da kalmak istiyorum. Ben sabit yetmiş level'da kalmak istiyorum. O zaman buradan X barını kitleyip kastığım slotta asla X almam anlamına geliyor. Bence gerçekten güzel bir özellik. Ben sevdim. Hemen altında zaten bulunduğumuz koordinat, sağ tarafında level ve F P S'de milisaniye sayaçlarımız var. F P S'in şu anda otuz olmasının sebebi oyunun tüm ayarları şu anda giriş seviye ayarlarda, yani siz ilk indirdiğinizdeki ayarlarınız neyse benim de o, hiç değiştirmedim. Birazdan onların da ayarlarını sizlere göstereceğim.
Hemen ekranın sol alt tarafına indiğimizde bizi bir chat penceresi karşılıyor. All Chat, Shout, Party ve Nova Online World diye. Yanındaki info sekmesine şöyle parmağımla dokunuyorum ve text penceremiz açılıyor. Vurduğumuz damage'ler, bastığımız potlar, yediğimiz damage'ler vesaire tamamı buradan görünebiliyor. Bunu dilerseniz tekrardan kapatabiliyorsunuz. Hemen sol alttan devam edelim. Saatimiz vesaire, bunun yanında bir karakter penceremiz. Karakter info penceresi önünüzde. Alışık olduğunuz tarzda Knight Online'ın eski arayüzü zaten. Yani çok benziyor oraya. Quest kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi şu anda burası boş çünkü herhangi bir quest'imiz yok. Dostlar, bu oyunda herhangi bir quest N P C'si yok. Sizler o quest'in level'ına geldiğiniz zaman buradan otomatik olarak görevi kabul edip slota gidip mobu kesip claim deyip görev ödülünüzü teslim alıyorsunuz. Sağda solda fellik fellik N P C aramıyorsunuz. Bu güzel bir detay keza yine. Klan penceremiz var. Hemen onun yanında da friend arkadaşlık penceremiz var dostlar. Onun yanında map, aşağıdan devam ediyorum. Şu anda bulunduğumuz harita Avalon Arena diye geçiyor. Avalon map'i aslında bir nevi Moradon gibi düşünebilirsiniz. Örneklerimi Knight özelinde veriyorum. Bunun temel sebebi kitlemizin tamamının Knight oyuncuları tarafından oluşturulmuş olması. İnsanların daha iyi anlayabilmesi için. Yine bu pencere üzerinden istediğiniz N P C'yi ya da map'in monster'ını, yaratıklarını aratabiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında skill tarafına geldiğimizde klasik bir şekilde Basic, Heal, Buff, Debuff ve Mastery skill'lerimiz bizi karşılıyor. İsimlerinin çoğu zaten alıştığımız isimler. Mesela Master on ikiye baktığımızda, Master ikiye özür diliyorum. Judgment Attack skill'imiz. Şöyle hemen üzerine de bir basayım, siz de okuyun diye. Attack skill'imiz, yetmiş iki level'da açılan Helix skill'imiz. Dönüp baktığınızda keza yine buff skill'lerimiz, debuff skill'lerimiz, bunların tamamı Knight Online'dan bizlerin alışık olduğu sistemler aslında. Ve oyunda şöyle bir güzellik var gördüğünüz gibi. Bu arada şeyi de açayım, karakter penceresini de açayım tekrardan. İki tarafta da arkadaşlar, solda da sağda da reset skill'leri var bakın. Premium sahibiyseniz direkt olduğunuz yerde herhangi bir N P C'ye gitmeden skill ve statlarınızı resetleyip değiştirebiliyorsunuz anlık olarak. Keza save kısmını da görüyorsunuz. Skill slotlarını kaydedip daha sonrasında save edip tekrardan dizmekle de uğraşmıyorsunuz. Bu da yine güzel bir özellik. Hemen en alttan yine sıralamanın sağından devam ediyorum. Sit zaten bastığınızda karakterinizi C'ye oturtmak gibi düşünebilirsiniz. Şöyle otur kalk yapıyor gördüğünüz gibi. Onun yanında Town var. Town'u zaten atarız birazdan, görürsünüz. Buradaki önemli pencerelerden bir tanesi arkadaşlar Command penceresi. En üstten başlayacak olursak Power Up Store'a erişiminiz var bu pencere üzerinden. Bunu da bir tık H gibi düşünebilirsiniz Knight'teki. Open Merchant, Slave Merchant, Bunlar pazar için kullanacağımız tuşlarımız. Seek Party var. Parti aramak için Leader Rank var. Hemen altında Options kısmı ve Forum, Facebook, Discord, aynı zamanda da Instagram adreslerini bulabiliyorsunuz. Bizim burada önceliğimiz arkadaşlar Options kısmı. Şöyle müsaadenizle Options kısmına giriyorum. Hatta Options'a girmeden önce sağ alt tarafı tamamen bitirelim istiyorum. Hemen sırada zaten envanterimiz vardı, Inventory. Burada karakterimizin penceresini görüyoruz. Kozmetik kısmına şöyle tıkladığımızda yandan bir pencere açılıyor. Kozmetik ürünlerimiz ve Magic Bag'imiz için gördüğünüz gibi. Ekstra envanter dediğimiz noktada da bunu da birazdan satın alırken göstereceğim. Siz yolda, dağda, bayırda koşarken buraya eşya atıp eşyayı tekrardan alabildiğiniz ekstra üç sayfalık bir banka gibi düşünebilirsiniz. Keza bu özelliği de ben çok sevdim. Oyuna girdiğimden beri abi neden bunlar Knight'ta yok dediğim en az otuz kırk şeyle karşılaştım. Çıldırmak üzereyim yani, kusura bakmayın. Tekrardan envanter kısmına geldiğimde burada bir cross exchange kısmımız var. Bu kostümlerimizin özelliklerini vesaire değiştirebildiğimiz, keza yine aynı şekilde high class weaponlarımızı da belli bir miktarda yine coin vererek giant iteme çevirebildiğimiz bir penceremiz. Bunların tamamının karaktere has envanterde bulunması bence güzel. Böyle dediğim gibi her şey içinde en azından bir mobil oyunda fellik fellik N P C aramaya gerek yok. Çok güzel düşünülmüş. Hemen yanında craft sekmesi de var. Craft'la ilgili bir bilgim yok ancak sekmeden gördüğüm kadarıyla üst tarafa craft, craft itemlerini koyduğumuzda reward denilen kısımda alacağımız eşyaların hemen OK'nin altında da ne kadar coins gerektiğinin bilgisini görüyorum bu pencerede. Onun hemen yanında zaten trade var. Bir karaktere trade atmak için ve exit butonumuz var. Oyundan çıkış için gibi görünse de sadece oyundan çıkış için kullanılmıyor dostlar. Exit tarafına girdim. Select Server dediğimde şu anda bulunduğum Phoenix üç sunucusundan dörde beşe bire ikiye geçiş sağlayabiliyorum. Oyunu tamamen kapatmadan. Exit dediğimde zaten oyundan çıkıyorum. Cancel tamamen bu pencereyi tekrardan kapatıyor. Bizim için burada en önemli olan şey Options kısmı. Select Server'ı da birazdan göstereceğim. Önce bir Options kısmını aradan çıkartalım istiyorum. Çünkü en çok vakti burası yiyecek muhtemelen. Hemen bizi ilk sayfada Looting Options karşılıyor. Bu ne demek? Bizim petimizin, perimizin toplayacağı auto loot ayarımız buradan yapılıyor arkadaşlar. Burada zaten şu an işaretlenmiş low class, middle class, high class ve potion itemleri, yani potları, H P M P potlarında toplu olarak tikler atılmış. Alttaki sell price bizim alışılageldik. Tıkladığımızda buraya rakamı yazıp şu kadara kadar olan eşyaları, bu, bu rakamın üzerindeki eşyaları topla sistemi aslında baktığınızda gayet güzel. Cosplay Options tarafına girdiğimizde de burada kanadımızı vesaire gizleyebildiğimiz bir alan. Hatta şöyle göstereyim.
Şu an sırtımda kanat var. En üsttekini işaretlediğimde kanadımız gizlenmiş oldu ama açık kalsın. Ben sevdim görüntüsünü. Keza yine Effect Options kısmına geldiğimde de burada diğer tüm player'ları gizle, minor efektini gizle, heal efektini gizle gibi gibi birçok ayar var. Hemen grafik ayarlarına geliyorum. Quality şu an max görünüyor. Bakın F P S otuz burada sabit. Size zaten bunu söylemiştim, anlatmıştım. Buradan şu şekilde kırk beş, altmış, doksan ve yüz yirmi olarak ayarlayabiliyorsunuz. yüz yirmiye kadar çıkmaya gerek var mı yok mu orasını bilemem ama en azından ayarları var. Ben şu anlık dostlar sabit, zaten mobil bir cihazdan oynuyorum. altmış F P S alsam benim için yeterlidir diye düşünüyorum. Ayarlar da medium'daymış. Şu anlık öyle kalsın. Duruma göre bunları zaten değiştiririm. Kamera zoom olayı şu dostlar. Şu anda sıfır olarak starter'da bize vermiş ama şöyle ona kadar yükseltip karakteri olabildiğince kendimizden uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyoruz. Ben bir tık da oyunun görsel zevkine varabilmek adına şöyle ikide üçte tercih edeceğim bunu şimdilik. Daha sonrasında tabii ki iş P K bölgelerine vesaire sıçradığında alanın tamamına hükmedebilmek için tabii ki de onda kullanılması gerekiyor. Her oyunda olduğu gibi. Buna bir lafımız yok. Grafik ayarlarına geldiğimizde en üstte Party U I var. Parti penceresinin boyutunu ayarlıyorsunuz. Şu anda biz herhangi bir partide değiliz. Bu yüzden o boyutu ayarlayamıyorum. Hemen bir altında skill bar'ın ayarı var. Şu an ayar minimumda. Hemen skill bar'ın boyutunu şöyle görebilirsiniz. Gönlünüzce azaltıp çoğaltabiliyorsunuz. Ben şimdilik şuralarda tutacağım. Daha sonra oyunu biraz daha oynadıkça kendime göre bir ayar yaparım. Hemen altta sensitivity ayarımız, kamera sensitivity ve Z buton size'ları var. Bu Z buton size dostlar bakın. Skill bar'da şöyle bir kafa resmi var. Onu görüyorsunuzdur. Bakın onun büyütme ve küçültme. Bu Z'ye almak için kullanılan var. Buna bastığınızda otomatik olarak Z'ye alıyor en yakındaki rakibi. Hemen Graphic Options üçe geldiğimde kontrast vesaire ayarları var. Ben genellikle karanlık tonları seven bir oyuncu olduğum için bunu ağırlıklı olarak bu şekilde kullanıyorum. Ama sizler aydınlığı seviyorsanız bu şekilde de kullanabilirsiniz. Onun ayarını tamamen kendinize göre yapmanız gerekiyor. Şöyle ortalama olarak şimdilik kalsın. Block Options, trade'inizi ya da parti isteklerini bloklamanızı sağladığınız penceremiz. P K Zone Options'a çok girmek istemiyorum çünkü daha önce hiç P K'ya çıkmadım. Ama buradan okuduklarımdan anladığım kadarıyla dostlar targetları vesaire rahat bir şekilde atayabildiğiniz bir sistem mevcut. Z R tarafını tamamen atayabildiğiniz bir sistem mevcut ve bakın orada önemli bir detay var. Extra skill count diyor. Normalde benim aşağıda görünen şu anda dört artı dört sekiz adet skill barım var. Ben buna artı bir dediğimde bakın dokuzuncu geldi. onuncu geldi. on birinci geldi. Şu anlık bana yetecektir zaten. O yüzden tekrardan sıfırladım. Aynı şekilde Move Skill Slots kısmına tıkladığımızda da bakın istediğimiz gibi bu tuşları ekranın herhangi bir yerine atayıp oradan kullanabiliyoruz dostlar. Güzel bir özellik. Birçok zaten mobil oyunda bu tarz özellikler var. Knightvari bir M M O R P G'de de bunları görmek beni şahsen mutlu etti. Save Skill Bar dediğinizde kaydedip buradan tamamen çıkıyorsunuz. Şöyle tekrardan bir Options kısmına gelip kaldığımız yerden devam edelim. Zaten bitti sayılır. Hemen altında Sound Options. Ben hepsini mutladım.
Rahat bir şekilde içerik üretebilmek için arka plan seslerinin ve skill seslerinin, koşma seslerinin tamamını kapattım. İster açık ister kapalı kendi zevkinize göre oynayabilirsiniz. Hemen onun bir altında P M block var. Burası list anladığım kadarıyla. P M block liste attığınız oyuncular burada görünüyor ve daha sonrasında kaldırıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hide Options belli başlı star, amblem vesaire zaten orada yazıyor. Caps dediği pelerin. Bunların gösterilmesi ya da gösterilmemesi aynı kanatta olduğu gibi tamamen sizlerin elinde. Buradaki en güzel özellik dostlar bence Mod Options. Buraya gerçekten uğraşmışlar. Belli başlı modları indirip bunun içerisinden aktif edip kullanmaya başladığınızda oynadığınız Nova Online World'u sanki bir Knight Online'a bile çevirebiliyorsunuz. Benim videolardan gördüğüm kadarıyla. Birebir aynı asası, birebir shard'ın kopyasını vesaire yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu da sevenleri için güzel bir özellik diyorum. Ve müsaadenizle şöyle town'u da göstermemiştik. Town'a bastığımda bizi town'a atıyor. Bulunduğumuz map aslında eski Knight Online oyuncuların alışık olduğu eski Moradon'a çok fazla benziyor. Sağda solda gate'lerimiz mevcut iki ırk için. Yukarısı az önceki bizim çıktığımız alandı zaten. Hemen arkamızda da dostlar ilk moblarımızla karşılaşacağımız alanımız mevcut. Ancak mob kısmına geçmeden önce şöyle sizlere tekrardan bir sol üst taraftaki H P barının olduğu yere bakmanızı rica ediyorum. Oradaki şu üç çizgiye tıkladığımda açılan bir pencere var. Şimdi biraz da şuranın detaylarına girelim. Evet dostlar, en son üç çizgide kalmıştık. Hemen sol üst taraftaki üç çizginin solundan sağına doğru devam edeceğim anlatmaya. Şöyle ikinci sıradaki parşömene tıkladığımız zaman Quest penceresi açılıyor karakter kısmındaki. Bunu sol alttaki karakter tarafından da açabiliyordunuz zaten bildiğiniz gibi. Onun yanındaki Gift and Returns dediği kısım mesela ön kayıt ödülü vermiş bana burada beş adet. Her ne kadar ön kayıt yapmasam da muhtemelen sizler de şu anda girip sıfırdan bir hesapla üye olduğunuzda bu ödülleri alabileceksiniz. Yandaki claim'e tıkladığım anda tamamını almış olacağım. Bize ne vermiş? Şöyle bir kanat vermiş. Özelliklerini görüyorsunuz. X P için harikaymış bu arada. üç yüz H P, elli defans, yüzde on beş X P, yüzde beş damage dediği U'daki hatamızı arttıran bir şey mi bilmiyorum. Onları da test edeceğiz. Keza drop rate'imizi de arttıran bir şeymiş. Hoşuma gitti. Hemen onun bir altında bir adet pelerin mevcut. Legendary Cap diye geçiyor. Bu da drop rate vesaire veriyor. Ön kayıt ödülü üçe geldiğimizde X P Scroll vermiş. Dördüncü ve beşinci zaten H P ve M P potlarımız arkadaşlar. En üst kısmın en sağ tarafında bir kilit işareti var. Gördünüz onu. Ona şu an ben basmak istemiyorum. Hatta basalım, onaylamadığım sürece sorun değil. Bakın. Oynadığınız cihazı diyor güvenli olarak tanımlamak mı istiyorsunuz? Buna okey dediğim anda yalnızca ama yalnızca benim telefonumdan bu hesaba giriş yapılabilir demektir. E biz bunu onayladık ancak telefonu kaybettik ya da bozuldu, değiştirdik. O zaman ne yapacağız? Panel üzerinden rahatlıkla giriş yapıp bu ayarı kaldırıp yeni telefonunuzla ya da tabletinize giriş yapabiliyorsunuz dostlar. Şimdi yine soldan devam ediyorum.
Bir adet alışveriş sepetimiz var gördüğünüz gibi. Orası Power Up Store, P U S eşyalarının olduğu kısım. Ona en son değineyim. Orası çünkü birazcık uzun sürebilir. Onun hemen yanında şöyle bir kaslarını sıkmış tek kollu bir abimiz var. Oraya şöyle tıklıyorum. Level Gift arkadaşlar. Belli başlı level'lara ulaştığınızda size H P, M P potlarınızı, kalkanınızı, zırhınızı, silahınızı buradan veriyor. Az önceki ekranda olduğu gibi claim seçeneği geliyor. Ben on beş level olduğumda en üstte gördüğünüz eşyaların tamamını tek bir tıkla envanterime alabileceğim. Bunu unutmayın. Burası drop list. Yukarıda gördüğünüz gibi monster seçili. Bu ne demek? Örnek veriyorum. Biz şu anda Avalon'dayız ve Goat yani keçi. Gidip de kestiğimizde ne düşürebiliriz dedik. Bastık. yüzde beş ihtimalle mana potu atıyormuş. yüzde kırk ihtimalle sağdan sola doğru söylüyorum. yüzde beş ihtimalle mana potu, yüzde kırk ihtimalle muhtemelen o slotun çöp eşyası, yüzde on beş ihtimalle şöyle üzerine tıkladığımızda belli başlı silah seçeneklerini attığını rahatlıkla görebiliriz. Bu Star Crystal ne demek bilmiyorum. Ne işe yaradığını da bilmiyorum maalesef. Ama hiç problem değil. Öğreniriz arkadaşlar. Şöyle geri döndüğümde de yüzde sıfır sekiz ihtimalle de yine keza silahlar ve zırhları görebilirsiniz. Yukarıdaki Monster seçeneği yerine Item Name seçeneğini tıkladığınızda buradaki search kısmına X bir eşyanın ismini yazalım. Örnek veriyorum. Şuradan bakalım. Şöyle ota bakmayalım da başka bir şeye bakalım. Mystic Staff mesela. Hemen buraya Mystic Staff yazıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi daha sonrasında tamam diyorum. Ve sayfa sayımız kırk küsürlerden yediye düştü. Mystic Staff'ı atan mobları şöyle yedi sayfa halinde bize gösteriyor. Random bir şekilde bir tanesine girip kutu seçeneğini seçtiğimde bakın burada Mystic Staff artı üçü bu mob atıyormuş. Bence güzel bir detay. Sevdim. Hemen onun yanına girdiğimizde de event listemiz var. Burada hangi gün saat kaçta hangi etkinlikler açılıyor ve bu etkinliklere kaç level aralıklarında girebildiğinizi rahatça görebiliyorsunuz yine. Yine sol baştan son üç tane kaldı zaten. En alt sola tıklıyorum. Burası Lucky Draw. Şu anda etkinlik aktif. Sol tarafta Need Items diyor. Yani bu etkinliğe katılmanız için gereken itemlerin bir listesi. Sağ tarafta da Winner's Gift. Etkinliği kazananlara gönderilen ödüller görünüyor arkadaşlar. Günde yanlışım yoksa birkaç sefer açılıyor bu etkinlik. Özellikle Rise Online oynayanların daha çok hakim olacağı bir etkinlik. Orada da var çünkü bu tarz bir etkinlik. İkinci sıraya geldiğimde Daily Login Reward var. Şu anda burada Daily Login aktif ancak New Account ve Stay Online aktif değil gibi görünüyor. Çünkü tıklamama rağmen herhangi bir şey değişmiyor. Ben ilk ödülümü aldım. Şöyle Day biri Claim It olarak zaten görünüyor. Attack Scroll verdi. Bunu ilk yirmi yedi gün boyunca yeni hesaplarınızda alabilirsiniz. Muhtemelen yirmi yedi günün sonunda da bu login reward'lar tamamen değişiyordur diye düşünüyorum. Ve son sekmemize geldiğimizde de destek talepleri arkadaşlar.
Oyundaki gördüğünüz herhangi bir yanlışı, herhangi bir üçüncü parti yazılım durumunu ki ben yok diye biliyorum. Tamamen örnek olsun diye söylüyorum bunu. Ya da ya oyunda aslında şu da olsa güzel olurdu ya da bakın oyunda şöyle bir bug var diye bildirebileceğiniz destek talepleri buradan oluşturuluyor ve hızlı bir şekilde geri döndüklerini de oyunu denerken test ettim. Gerçekten iyi çalıştığını düşünüyorum. Şimdi müsaadenizle dostlar Power Up Store tarafına girelim. Şöyle pusu açtığımda karşıma kocaman bir ekran geldi. Yukarıda benim dört bin sekiz yüz elmasım olduğunu zaten görüyorsunuz. Pustaki harcamaları elmas üzerinden yapıyoruz. Bu elmasları Nova Online World'un kendi resmi sitesi üzerinden de yükleyebilirsiniz. Mobil cihazınız üzerinden sağ üstte gördüğünüz para sekmesine tıklayarak da yükleme yapabilirsiniz. Ya da sponsorumuz olan Oyuneks'in Nova Online World kısmına girdiğinizde orada da elmas alımı yapıp E S N kod olarak gelip buraya yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada zaten main page dediği taraf genel olarak ana ekran gibi düşünün. Power Up kısmına geldiğim zaman burada Fairy kupon, Wing kupon, bunların tamamını birazdan bundle kısmında zaten anlatacağım. Eşyaları şu şekilde göz atabilirsiniz. Hemen altında premiumlar var. Oyunda şu anda full premium adıyla bir adet premium var diye biliyorum. Yanlışım varsa beni düzeltin. Ben bakmama rağmen başka bulamadım çünkü. Olsaydı da premiums kısmında zaten görünürdü. Hemen bir altında scroll'larımız yani S C'lerimiz, H P, defans, atak vesaire. Hemen ekstra kısmına geçiyorum. Burada da potlar var. beş binlik M P, H P potlarıdır. Ya da Red Pot, Blue Pot gibi defans atak artışını sağlayacak özellikler. Ya da pazar S C gibi çalıştırabileceğiniz Merchant Search listimiz var. Ring gibi çalıştırabileceğiniz karakter seal scroll'umuz var. Bunların tamamını kullanabilirsiniz. Buradaki önemli detay şu dostlar. Tek tek hepsini hesapladım ama en ucuza şu geliyor. O yüzden zaten dört bin sekiz yüz elmasım var. En alttaki bundle tarafına geldiğinizde full paket var bakın dört bin sekiz yüze. No trade olarak geçiyor. Bunun içeriğini görmek için üzerine tık parmağımla dokunduğumda en üstte şu yazıyor. Full premium veriyorum diyor sana. Bir aylık full premium aldım. Hemen altında Costume Armor diyor. Bu bizim Valkyrie'lerimiz. Onu da aldım. Bir altındaki Elven Fairy kupon. Bu auto loot'um. Aldık. Bir altında Wing'imiz, kanadımız. Onun altında Tato'muz. Bunları da aldık. Şu ana kadarki saydıklarımın tamamı birer aylık. Onun da altında iki x Nova's Magic Gloves yazıyor. Bunlar bizim alışa geldiğimiz Knight Online'dan. Pathos Glove'lar. iki adet veriyor. O da bir aylık. Extra Bag az önce görmüştük ya, banka gibi envanterimizin bir kısmından gelip üç sayfa halinde gördüğümüz. Bu Extra Bag o. Magic Bag hemen bir altında. Onun da altında bir S C seti görünüyor. Full S C seti. Oto atak veriyor size yirmi dört saatlik. Bu oyunda oto atak sistemi yirmi dört saat üzerinden çalışıyor. Yanlışım yoksa otuz ya da otuz beş level'da kullanıma aktif hale geliyor. Onun da birazdan tekli satışını sizlere gösteririm. Kaç liraya denk geliyor hesaplarız.
Bir adet Süper Noah S C on saatlik, bunu zaten Knight'tan yine aynı şekilde biliyorsunuz. Basıp da Ardream'de orkları döndüğümüz var ya, o. Hemen altında bir saat on saatlik yine bir Exp Scroll'umuz var ve en altta da detaylarını belirtmiş. Ben şahsen beğendim, gerçekten uygun. dört bin sekiz yüz elmasın şu anki ederine kadar hemen orada bakıp sizleri bilgilendireyim. Kontrollerimi sağladım dostlar. Anlık olarak şu anda Oyunex'te dört bin sekiz yüz elmasın T L karşılığı dokuz yüz lira. Bunu çıkartmak istediğinizde de bulunduğumuz Phoenix sunucusu için konuşuyorum. G B miktarı beş yüz lira arkadaşlar. Site dört yüzden alıyor ya da yani ortalama olarak hemen hemen bir iki yüz yirmi M vesaire bir aylık full paketi alabiliyorsunuz. Oyun içerisindeki kasılan G B ne kadar kolay kasılıyor, ne kadar zor kasılıyor. Bunu zaten ilerleyen bölümlerde farm atmaya başladığımızda, etkinliklere girdiğimizde, level kastığımızda kendi gözlerimizle göreceğiz. Müsaadenizle videoyu da çok uzatmak istemiyorum çünkü ilk videomuz bu aslında biraz daha sizlere Nova Online'a başladığımızın bir tanıtımı ve oyundaki giriş seviye mantığı anlatmak üzerine bir video oldu. Bir sonraki videomuzda bu paketimizi alıyoruz, kırdırıyoruz. Nasıl kırıldığını vesaire de göstereceğim. Daha sonrasında da cumburlop dalıyoruz maceraya arkadaşlar. Videomuzu buraya kadar izleyen, beğenen tüm dostlarıma canı gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Açıklamalar kısmına Nova Online'ın ve Oyunex'in resmi sayfalarını zaten bıraktım. Elması nasıl alabileceğinizi anlattım. Nasıl kayıt olabileceğinizi de söyledik. Çok rahat bir şekilde siteye girip kayıt olabiliyorsunuz. Tekrar ve tekrar söylüyorum. Oyunu emülatörler üzerinden oynamak yasak arkadaşlar. Boşuna emek verip çarınızı heba etmeyin. Telefonunuzdan ya da tabletinizden oynayın diyorum. Ve müsaadenizle ilk Nova Online World videomuzu burada bitiriyorum. Önümüzdeki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.
Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.